1 kilo 200 gram şekerimizi
Döküyoruz.
döküyoruz.
Oo. Evet.
1 kilo 200 gram şekerimizi döktükten sonra burada 12 tane limonumuz var.
Hı hı.
2 tane portakalımız var. Bir demet nanemiz var. Fakat bir demet naneden hepsini kullanmayacağız. Yeteri miktarda kullanacağız. Eldivenlerimizi takıyoruz. Eldivenlerimizi taktıktan sonra
Evet.
rende işlemine geçiyoruz. Şekerimizi koyduk.
Evet.
Limonumuzu ve portakalımızı rendeledik.
Hı hı.
Şuradan özellikle şey yapalım. Biz ne diyoruz? Diyoruz ki biz Ali Baba olarak, benim adım Ali, aynı zamanda Ali Baba.
Evet. Evet.
Misafirlerimiz bana Ali Baba diyor.
Bu kadar babacan da bir tavrınız var.
Şerbetçi Ali Baba diyorlar. Burada püf noktası hep şunu diyoruz. Benim yaptığım şerbetlerde içinde hiçbir katkı maddesi yok.
Çok güzel.
%100 gerçek doğal.
Gerçek.
İçinde mısır şurubu, glikoz, renklendirici, ömür uzatıcı vesaire hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet. Hiçbir şey yok.
%100 gerçek doğal.
Tamamen kendi rengi, kendi tadı, kendi özüyle beraber efendim yapılıyor.
Evet. Dolayısıyla bunu bebekler dahi,
Hı hı. Tüketebilir.
evet, 7 aylığın üzerindeki bebekler dahi içebilir. Faydası var.
Faydası var. Gerçekten çok lezzetli şerbetler.
Şimdi ne diyoruz? Renklendirici yok.
Evet.
Şimdi şekerin rengi beyaz.
Beyaz.
Saray limonatasının rengi sarı.
Sarı. Bu arada yumurtamı alıp geliyorum.
Bunu herkes, evet buyurun.
Evet.
Bunu elimizle güzelce ovalayarak şöyle ne kadar güzelce ovalarsak,
Sarı. Hı hı. Evet.
evet zaten şeyde çiğ köfte, şunun altına bir bez alırsam, geçen yayında İsmail Ustam nasıl yapabildi mi?
<laughs> Leğeni. Bez hemen kaymasın. Şöyle yapalım. Evet, çok güzel yaptı o da. Gerçekten ellerine sağlık dedik. Harika bir şerbet içtik o günde. Şimdi devam ediyoruz o zaman.
Evet. Şimdi limonumuzu güzelce ovaladık.
Evet.
Ovaladıktan sonra limonları ve portakalı doğrayacağız. Ama bu doğrama işlemi halka halka değil, akordeon şeklinde yapacağız.
Doğrayacağız. Hı hı. Hmm.
Evet. Çünkü içinin evet çıkabilsin diye bu önemli.
İyice suyunun çıkabilsin diye mi? Peki.
<clears throat> Şimdi bunların suyunu çıkartmasında sıra.
Hı. Evet.
Fakat şimdi evde ev hanımlarımız diyecek ki Ali Bey iyi güzel de siz erkeksiniz, sizin kuvvetiniz var.
Evet, biz nasıl yapacağız?
Bizim kuvvetimiz yok. Eğer öyle ise bunu şu şekilde.
Ne yapıyoruz? Ha, tek tek.
Evet, tek tek böyle.
Tek tek sıkıyoruz.
Evet.
Eğer öyle derlerse bunu böyle girişip şöyle
Evet. Oo.
yapamıyorlarsa,
Evet. Harika.
böyle çıkartamıyorlarsa
Of, çok güzel.
bunu böyle alıp böyle de yapabilirler.
Hı hı.
Limonumuzu hazırladık. Bunun içine şimdi 7 litre su alacağım.
Evet.
Suyu reklam, evet.
Peki.
Evet, şimdi kamerada şöyle gösterirse bu, evet, özleşiyor.
Evet. Bütün tadı birbiriyle özleşiyor.